Bir sefer.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending.
Nereye geldik Mehmet?
Yayla yemeğe gel buyur. Biber bahçeden.
Ne istiyorsun?
Biber bahçeden.
Kendi ekmiş.
Doğal.
<laughs>
Acı olmadığı söyleniyor.
Evet, ben yedim, onayladım.
Güzel.
Vallahi lokantada bulamazsınız öyle yemekleri. Refik sen konuş. Devam et. Oynadın, yoruldun. Yemek mi yiyeceksin? Oo.
Pişiler de geldi.
Pişilerimiz de geldi.
Pişiler geldi. Dede, konuş.
Çok zahmet ettik ama.
Ben konuş.
Tolga ne hissediyorsun? Yemekler geldi.
Türkü çığırı. Türkü çığırı.
Melek.
Bir bozlak havası oku buralarda.
Biberi yedin mi?
Bir uzun, bir uzun o bozlak mozlak bir şeyler oku gari.
Kesik çayır oynadı demin. Melek. Refik'le beraber değil mi?
Bilvanlım oynadık.
Ha bir de İlvanlım.
Vallahi yayla yemeği yüz lira gelin.
Orada yer var mı? Yanında.
Şehirde bulamazsınız.
Menü yüz lira.
Bak bunu şehirde bulamazsınız.
Yoğurt.
Üstüne otur be, düzgün otursana.
Ev yapımı.
Dizlerin altına al. Al ayaklarının altına.
Tuz, organik.
Kim acaba?
Kaya tuzu.
<laughs> Tuzu Tolga yapmış.
Bu tuz zararsız.
Bardak atılmaz.
Bunu alayım mı?
Bu tuzu yiyen üç gün şifa buluyormuş değil mi Mehmet?
Dördüncü gün.
<laughs> Dördüncü gün hasta oluyormuş.
Buyurun. Kapat.
Hadi afiyet olsun.
Dağa da çıkarız, koyun da sağarız.
Her şeyi de yaparım be.
Toza da gireriz, koyun da sağarız.
Onları neden boyadın yenge öyle?
Kuaföre mi gitmişler?
Akaryakıtı bitenler.
<laughs> Akaryakıt biten. Hadi Tuğba sağ ol.
Dur bir hemen direkt böyle sarılıyor mu?
O kafası gözükmüyor ya.
Hemen bilci.
Ayşe, gördün mü? Kafası gözükmüyor ya.
Ben öyle hemen sarılamam. Bilmiyorum nasıl.
Bilmiyor. Onu tutumu
Önce bir pozitif enerji.
Ana.
eziyet olmayalım diye bellikliyor.
<laughs>
Sütü bitenler.
Bak atlayacak şimdi.
Senin burcun.
Koç.
He.
Al.
Valla.
<laughs>
Üstünü giy. Üstünü giy.
Şalvar giyen Tuğba.
Mehmet. Çek.
Çekiyorsun. Ne kısa geldi ya.
Ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Metreden olacak.
Ha dört.
Annen verdiydi bana dört metre kumaş, böyle yapalım bari.
Diktirelim.
Evet ya.
Oyna bir öyle oyna oyna bir.
Isparta'nın meşhurdur he.
Müzik aç bari.
He?
He? Öyle, koca don.
Isparta'nın meşhur, meşhur.
Ne yapayım Mehmet?
Adıyaman'ın meşhur olduğu gibi Isparta'nın meşhur.
Dışında.
Görünüyor mu? Azıcık indir aşağıya. Bir milli kısı ne edelim yani?
Ne yapalım, bir şey olmaz be. İyi oldu işte. Hadi giy sen de giy.
Oldu oldu.
Bir küs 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 küs.
Merhaba koyunlar. Birazdan size dokunacağım.
Ha bak onu bak.
Ben de sen anlamam. Geldi bana cebinin şeyi. Yani bu değişik.
Koyunla. Fotoğraf fotoğraf.
Çekerim. İyi bir de çekiyorum.
Bak bakayım buraya.
Dokunuyor. Ay çok güzel. Koyu ilk defa bayılıyorum ben herhalde. Bir sevmedi galiba.
Sevdi sevdi.
Tabii gölge tutacağım.
Ha bak öyle tutacaksın Tuğba bak.
Neyi tutacağım?
Ne? Dur ayırıyor.
Nereden bileceğiz? Kim sarılmak istiyor?
Bak bacağından tutacaksın ya.
Neyden bacağını çıkartacaksın?
Öyle O yalvarım
Öyle mi tutacaksın?
Bak.
Ya bunun şeyi o sakalı yok ya bunun.
Sakalı mı?
Sakalım olur. Geçi mi bu?
Bu sapık sapık laf ettin vallahi bak İstanbul'dan mı geldin?
Geçi mi bu ya?
Ver bakayım kokuya.
Hadi verin aşırmaya.
Bızık bızık bızık. Tuğba. Nerede?
Ne?
Bak oraya geç.
Ben teyzeyi izliyorum şimdi.
Ha?
Kırılmış mı?
Boynuzu.
Yakışıklı lan.
Biz bir şey yapmayacağız. Ben çok seviyorum hayvanları. Bizim hayvanat bahçesi gibi.
Besleyeceksin.
Ayşe gelirsen görürsün.
Kedi, köpek, kuş.
Şey mi? Ben hiç Isparta'dan dışarı çıkmıyorum valla.
E çık.
Çıkmıyoruz işte ya ne bileyim.
Evet bakıyorum da hemen adapte oldunuz.
Ben severim lan böyle şey.
Valla ben de seviyorum. Bir tane yayla biz mi açsak seneye? He? Ev açalım bir tane. İyi lan sabahtan beri edeydin ha, bastım ben hep onlara.
Şeye baksana mı? Bunun her işi düzenlidir anam. Her işi. Aralarından çekip yiyorlar. Altını ayağının altını gelmiyor. Ana altı altı ya.
Salonu görüyor musun?
Allah'ın hikmeti değil mi? Çekiyorum seni teyze.
Niye?
E, ne güzel sarıyorsun işte.
Yazık ya.
Yeter yeter.
Yetermiş Mehmet, yeter.
Sağacağımız yer temiz olsun.
Sor. Koyunun sütünden ne olur?
Ne oluyor?
Ne olur? Peynir edersin. Sütünü içersin.
Yağını yaparsın.
Yağı ne olur? Çökeleni yaparsın.
Aha.
Değil mi?
Etini yersin.
Etini yersin. Yününden faydalanırsın. Bitti mi?
Bu bitti.
Heh, yallah.
Ah.
Me. Me. Koyunun etinden, sütünden, yününden faydalanırsın. Soluma lan. Meşhur edeceksin seni. Çektim videoya. Ayvayı yedin. Ne o ne? Uy. Fırçaymış. Selam ver. Kuyruk salla. Bu şey kulak salla.
Ne diyor bu diyor?
Dur tamam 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 tamam. tamam. Eyvah eyvah.
Bak bana saldırttırıyorsun ya.
Bak bak bak. Bak Tuba oraya bak öyle sadece bak.
Görüyorum ben, izliyorum sabahtan beri.
Tutacaksın asılıyor gibi. Tutacaksın asılıyor gibi edecek.
Asılmayacaksın ama.
Asılacak. Ya elini fazla bak, bak ve parmağını ver.
Asarsan çıkmaz.
Parmağın bak böyle bak. Bak fazla şey değil. Sıkmayacaksın. Ne sıkacaksın?
Sen ne Fener kaç yıldır sağ- sayıyorsun bana?
Ben bilirim. Heh, yallah bay bay. Bay bay.
Sıradaki.
Sıradaki mazot. <laughs> Arabalardan mazot çekiyoruz.
Süt yok demekmiş.
Gelive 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 gelive. Gel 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 gel. Sen git gari sen bitti. Sen de git. Zıp zıp zıp.